Şu anda arabanın gazı bitti. Delillerin arabasıyla Atakan direksiyonda gidiyoruz. Delil kasanın arkasında.
Zor görüyorum lan.
Atakan da kör. Körler sağırlar birbirine ağırlar.
Abi adamın babası hızlı gidiyor, hızlı.
Siz eksiktiniz. Hacı yola gir hacı. Hı. Yokuş aşağı olsa. Dayı asılma dayı. <laughs> Açın yolu açın.
Yemin ederim var ya, hayatımda bunu da yaşadım ya deli. Acı olsun ha, tecrübe oldu.
Tecrübe işte. Bir dahakine yaptıracaksın değil mi yani? Hacı. Hacı yavaşlıyor. Hacı yavaşlıyor. Yavaşlıyor, yavaşlıyor. Duracak hacı, duracak. Sal. Çek frenlerini, ayağını çek. Lan ya. Yavaş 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 yavaş. Benzinliğe kadar <laughs> idare etsin ya.
İnşallah beni şeye zarar vermemişsin ha.
Geldik. Ayakasa geldik. Hacı yavaşla, hacı yavaşla, hacı. Tamam, frenden çek elini. Aa, yavaş yavaş yavaş.